Şimdi tarhanamızı kurutma aşamasına geçtik ama bundan önce ne yapmıştık? dört gün dışarıda bekletmiştik. Mayalanmıştı. dört günde buzdolabında beklettik. sekiz gün. dokuzuncu gün böyle çok güneşin altında olmasına da gerek yok. Ee, gölgede kuruyunca daha lezzetli oluyor. Bu şekilde temiz bir bezin, pamuklu bir bezin üzerinde kurumaya alıyoruz. Kuruduktan sonra da un haline, yani çekme aşamasına geleceğiz. Onu da göstereceğim. Kolay gelsin herkese. Tarhanalarımız hala kuruyor. Serdik. İyice kuruduktan sonra robotta çekeceğiz. Kuruyan tarhanalarımızı elimizle böyle küçük küçük ufaltıyoruz ki daha kolay olsun robotla çekerken. Böyle serdik güneşe. Ee, tarhana robottan çekecek kadar kurudu. Şimdi robottan çekiyoruz. Robottan çektikten sonra da tekrar böyle eliyoruz. Böyle un haline geliyor. Bunu yine güneşte kurutacağız ama tam güneşte böyle kuruyana kadar. Tarhanamızın son aşamasına geldik. Temiz bir bezin üzerine böyle serip iyice neminin gitmesini bekliyoruz. Un haline getirdiğimiz tarhanamızı kuruyacak böyle. Ondan sonra da nasıl muhafaza etmemiz gerektiğini ben size göstereceğim. Kuruduktan sonra. Şimdi tarhananın nasıl muhafaza edildiğini göstereceğiz. E, nemlenmesin dışarıda diye, küflenmesin diye biz bez pamuklu torba diktik. Plastik kapla ya da cam kavanozuna da koyabilirsiniz tarhanayı. İçine dolduracağız şimdi. Böyle doldurduktan sonra bidonumuzu ağzını güzelce kapatacağız bez torbamızın. Sonra da plastik kap, e, bidonumuzun ağzını kapatacağız. Buzdolabında muhafaza edeceğiz. Tarhanayı yapma işlemimiz ve saklama işlemimiz bu kadar. Herkese afiyet olsun.